Şampiyonlar Ligi tabii ki hedeflerimiz belli. Son 3 maçta aldığımız 3 galibiyet bu maçta bizim için çok önemli, çok değerli. Hayallerimize yürümek için sadece bizim değil, futbolcular olarak değil, teknik heyet olarak değil, Galatasaraylılar ve bütün Türkiye'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki hayallerine yürümesi için bizim için çok kritik, çok önemli bir karşılaşma. Bundan önceki maçlarda yarattığımız atmosferi yine kendi stadımızda en maksimum derecede yaratıp saha içerisinde de kim oynarsa oynasın, kim başlarsa o başlasın. Bütün bence fiziksel olarak da mental olarak da kalite olarak da zaten çok kaliteli oyunculara sahibiz. Biz bu isteği, arzuyu, tutkuyu sahaya da ortaya koyduğumuzda neler yapabileceğimizi bundan önce gösterdik. Bunun için tekrar bizim için büyük bir şans. Oyuncularıma her zamanki olduğu gibi çok güveniyorum. Çok özel insanlar, özel futbolcular. Çok zorlu da bir periyottan geçiyoruz ama gerçekten oynadığımız her maç, bunu son Gençlerbirliği maçının ikinci yarısında da net bir şekilde gösterdik. Biz sahada istediğimizde her şeyi başarabilecek bir takımız. O yüzden iyi hazırlanıp, rakibimizi iyi analiz edip, kendi artılarımızı da doğru bir şekilde sahada kullanıp bu maçı kazanmak için en iyisini yapmaya çalışacağız. Rakibimize de çok büyük saygı duyuyorum. Kendi liglerinde şu anda liderler. Şampiyonlar Ligi ilk maç PSV'ye karşı deplasmanda kazanmışlardı. Sonraki 3 maçı kaybettiler. Çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Çok organize, birbirini tanıyan, fiziksel olarak da çok gerçekten güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Burada da kendi kalitemizi ortaya koyarsak bu maçı kazanmamız için hiçbir neden yok.